Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Bu da kuyruk.
Yağmur, şurada bir şey daha var. Bak bak, gel gel. Şuraya da koy bakayım kafana. Bak bak bak. Burada da çiçek oluyorsun, ağaç oluyorsun, gel. Hadi ağaç ol, ağaç. Hadi gel ağaç ol.
Aç.
Evet, Yağmur şimdi de ağaç oldu. Bak burada da fare, maymun ve tavşan var. Bunlar ne yermiş? Hayvanlar ne yer?
Ne doğru geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Yağmur sağlam spor aletlerini görünce dayanamadı. Yine spor yapıyoruz. Güneş tepeden bize bakıyor.
Akşamla gelmiş.
Bugün hava çok güzel yine. Evet Yağmur, güzel güzel kullanalım spor aletlerini, tamam mı? Bizim oradaki bütün spor aletlerini kırmışlar. Yağmur güzel spor yapamıyordu. Burada hiçbiri kırık değil, değil mi Yağmur? Ama ona boyun yetmedi galiba. Allah. Yavaş yavaş. Sana göre değilmiş o galiba. Başka şeylere mi pincen yoksa şimdi? Bir daha bir şey bulduk. O da sağlammış. Yağmur, burada ben de spor yapabilirim galiba. Ay çok güzelmiş. Evet, hepsi sapasağlam arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Hadi yap bakalım. Ben de spor yapabilirim burada Yağmur. Çünkü hepsi sağlammış. Değil mi? Ben de spor yapmayı çok seviyorum. Harika şeyler var, değil mi?
Senin için daha büyük mesela.
Evet, baksana ne kadar güzel çalışıyorlar Yağmur. Hepsi sağlam sağlam. Hadi bakalım şimdi hangilerine gidiyoruz? Yavaş bakalım. Aa evet, bunu ben de çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Ayaklarını çok çalıştırıyor insanların. Aa Yağmur, hadi yap bakalım. Bakalım yapabilecek misin? Evet, aferin sana. Yağmur gerçekten çok büyüdü arkadaşlar. Her şeyi yapabiliyor. Geçen sene bunların hiçbirini yapamıyordu ama bu sene her şeyden yapabiliyoruz. Çünkü artık Yağmur dört yaşında.
Yapamıyorum.
Aferin Yağmur, gerçekten de çok güzel yapıyorsun artık. Bak inekler burada. Yağmur, değil mi? Babaannemizin inekleri onlar. Sonra gideceğiz onların yanına da. Hadi gel bakalım şimdi hanginden yapacaksın? Hepsini gösterelim arkadaşlarına. Çok güzel. Ona boyun yeter mi? Hadi öyle yap madem. Ona biraz boyumuz yetmedi sanki ama olsun, değil mi Yağmur? Ay nereye gideceğimizi şaşırdık, değil mi? Her yerde, her yerde bir şeyler var. Her yerde. E, ona pindin ya. Ona pinmiştin ya. Aa buna. Ah, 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 hadi bakalım çıkabileceğini bakalım. Önce kenarıya <laughs> sallanıyor. Önce bak buraya bas Yağmur. Önce buraya bas. Evet.
Hah, şimdi oraya çık. Aferin. O yavaş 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 yavaş. Hah, döndür döndür. Belimizi ince.
Bakın oraya.
Bakalım oraya, evet orada da, aa burada da Sakaryaspor'un statı var arkadaşlar. Değil mi?
Arkadaşlar.
Biz oraya maç izlemeye geleceğiz Yağmuş'la. Artık maçlar seyircili. Biz de gelebiliriz.
Bunlar arkadaşlar.
Efendim?
Bunlar.
Ay pardon bir dakika. Evet Yağmur'un biraz burnu akıyor galiba, üşütmüş. Hava güzel diyoruz ama bu havalar galiba bizi çarpıyor. Evet anlamıyoruz, sıcak geliyor ama sonra da böyle Allah yavaş tehlikeli işler yapma Yağmur.
Çarpıyor.
<laughs> Sen beni korkuttun Yağmur. Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum Yağmur.
Onu, onu, çık, onu çıkacak sallanırsın o yana böyle gidiyorsun.
Nasıl yapılıyor bilmiyorum onu.
Ha, ayağını bir ayağını koy.
Ha, oturarak yapılıyor galiba o da.
Oturak değil şey.
Değil mi?
Öbürü şeydi, o yana böyle değil.
Ha, bayağı bu da değişik bir şeymiş.
Yok aynı aynı şey aynı o aynı.
Ha, Yağmur bu sana göre. <laughs> Hadi gel bakalım. Cadaloz bu çok güzel. Bunu yap. Bunda da belini inceltiyorsun. Hadi gel. Bu çok güzel bir şey.
Bunu yapmamıştım.
Evet bunu yapmamıştın. Bundan da yapabilirsin bence. Evet. Babaannemizin buraya ne güzel park yapmışlar değil mi Yağmur? Evler yapılıyor yeni yeni. Güzel güzel yerler yapılıyor. Ay o çok güzel. Onu ben mi yapsam ne?
Ne yap?
Onu ben mi yapsam ne? Allah.
Terliğim.
Bas bas bir şey olmaz. Hadi sallan. Hadi sallan. İnince giyersin. Sallan. <laughs> Çok sallanıyor arkadaşlar. Yağmur kendini bunda <laughs> zapt edemiyor.
Terliğim koptu.
<laughs> Kopmadı kopmadı. Çıktı sadece.
Şaka yapıyorum be.
Ha?
Diyorlar şimdi oraya git.
Nereye gideceksin şimdi? Şimdi öteki parka mı gidiyorsun? Aa Yağmur. Bekle bakalım bizi. Sallanmak çok mu güzelmiş?
Ama iki kişiyle bir.
Yağmur.
Bir tane bir şey binebiliyor. Bir tane daha geçti.
Bir daha mı uçak geçti? İncen mi?
Aha.
Dur bakalım. Yağmur mor mor salıncaktan inip yeşil bir salıncağa binecekmiş arkadaşlar. Burada değişik bir salıncak var.
Hayır olmayacağım. Bitmedi.
Evet o da yeşil ya. Değişik salıncağa geçeceğiz.
Şarkı.
Oo, abiler coşmuş. Değil mi Yağmur? Yardım edebilirim istiyorsan. Yok, yardım.
Aa karınca.
Karınca mı? Hani? Ne değil Yağmur.
Uçtu.
Karınca uçar mı kız?
Anne İşte ama böyle.
Hadi pin bakalım hadi. Yaramaz.
Evet.
Ah.
Bunlar bebekler yine.
Ben, evet bunlar buraya da anneleri oturuyor. Bu bebekler içinmiş Yağmur.
Ama
Ay ben de şuraya mı oturup sallansam ne?
ama ben de annemin bebeğim.
Acaba ben de şuraya oturup sallansam mı Yağmur?
Çünkü bunu anne buraya bebekler yatırıyor.
Tabii. Ha, Yağmur hazır sağlamken bunlar bol bol tadını çıkart bence. Yoksa yine bu çocuklar bunları da kırarlar değil mi Yağmur?
Kırmamışlar.
E daha yeni ya ondan. Allah, telefon düşürüyorduk Yağmur.
Bir tane daha uçak geçmiş.
Bir tane daha uçak geçmiş.
Çünkü çok hızlı kalmış.
Yağmur. Yeni yıla kar yağdığı zaman, kar yağarsa çıkıp kardan adam yapar mıyız?
Akşam yapmıştık tabii ki.
Akşam yapmamıştık Yağmur, geçen sene yapmıştık.
Aa, evet.
Yağmur daha zamanları bilemediği için her şeye akşam yaptık, akşam yaptık diyor. Hep akşam yapıyoruz, hep akşam yapıyoruz zaten.
Elisa geldiğinde
Elisa geldiğinde yapmıştık tabii ki. Elisa, sen, ben, halan, Baran, Yiğit abin, uh, Furkan abin nasıl kalabalık kalabalık çıkıp kardan adamlar yapmıştık değil mi Yağmur?
evet.
Belki kar yağınca tekrar gelir halan. Değil mi?
Güle güle.
Evet, Elisa da gelir, bizde kalırlar.
Panti, panti, şey, panti, panti de olmadığına göre.
Çok hepsi çok.
Değil mi? Hep beraber kardan adam yaparız gene.
Bir tane daha geçti uçak.
Bir tane daha uçak geçiyor, bir tane daha uçak geçiyor. Hep de buradan uçak geçiyor galiba.
Çünkü çok uçaklar var.
Evet, ama İstanbul'da daha çok geçiyormuş. Burada az geçiyor. Değil mi? Eğlendin mi Yağmur? Bu değişik salıncak hoşuna gitti galiba.
Evet.
Evet arkadaşlar, Yağmur'un çok hoşuna gitti bu değişik salıncak. İncen mi artık? He? İncen. Kaykaylara mı gideceğiz sonra da?
Evet.
Eh o zaman bu dursun. Öyle in, tamam mı? Ben seni çok hızlı salladım. Yuhuu!
Olmaz ki.
Azıcık sallansın bakalım. <laughs> Azıcık sallan.
Ben burada uyarım daha çok.
Aa, hadi sen orada uyu bakalım sen orada Yağmur.
Ben de uyarmış benim kızım.
Hadi uyu.
Benim kızım da uyuyacakmış.
Sen burada uyu, biz eve gidelim. Ev yakın zaten. Sonra gelip alırız seni, tamam mı?
Hayır ya, korkuyorum.
Ay kız, ben seni bırakır mıyım? Akıllım.
Burada Davut abini kaçırıp götürürler.
Yemyeşil alandayız şimdi. Mis gibi hava. Sen daha koşacaksın. Enerjini atacaksın. Çok güzel eğleneceğiz değil mi Yağmur?
Ya bu da olmuyor ki.
Durdurayım mı? Evet. O...
Ay ne diyorsun?
Aa, nasıl inemiyorsun? Ben mi indireyim seni yoksa? Sıkı sıkı tutun, tamam mı? Hadi aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Atla.
Aa!
Hoppala. Hadi git terliklerini giy. Çabuk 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 çabuk. Ayaklarımızı pislettik hep.
Ters giyme, ters giysin.
Aa, ama ters giyiyorsun Yağmur. Düz giy, düz.
Ben kaçacağım.
Hayır hayır bizden.
Yavaş git, yavaş.
Yağmur yavaş git, yavaş.
Yağmur. Ama ben sana yetişemiyorum. Ben sana yetişemiyorum. Bak mis gibi çimenler de var burada bak. Çimenlerden de koşabiliriz Yağmur. Neden koşuyorsun böyle taşlardan? Düşersin. Eyvah eyvah. Bekle. Öyle bana ah ah vah vah yaptırtma sonra düşersen ben çok üzülürüm Yağmur. Aşkım. Yağmur senin saçların nasıl olmuş? Kim yaptı senin saçlarını? Annen mi yaptı? Tavşan kulağı mı oldu senin saçların? Ah ah Yağmur. En çok sevdiğin koşmak, eğlenmek zaten. Hadi bakalım. Ben şimdi koşa koşa Yağmur'un yanına gidiyorum arkadaşlar. O da ne Yağmur? Ne kadar güzel bir şey bu.
Aa, dışarılar çıktı.
Evet, top kaçtı. Hadi sallan bakalım hadi.
Erkekler oynuyor.
Hadi. Evet, biraz da burada enerjini at. Bak burada alfabemiz de yazıyormuş Yağmur.
He?
Burada alfabemiz de yazıyormuş.
Ben
Ay acıdı mı? Yavaş.
açamadım.
Yağmur burada da bir tane sincap varmış. Baksana.
Sincap'a da ineceğim.
Sincap çok güzel.
Hadi şimdi oraya gidiyoruz.
Çok şirin bir sincapmış bu. Ne kadar da güzel bir sincap. Yağmur'un saçları da atlıyor, zıplıyor.
Çünkü ben
Evet, dur şuradan da sincapı göstereyim bir daha arkadaşlarına. Burada bir sincap. Aa, buraya da ne kadar güzel bir park yapmışlar. Hadi çık bakalım, çıkabileceğim. Değişik yapmışlar değil mi?
arkadaşlar bir bebekler çıkıyor.
Heh. Bebekler mi çıkıyor? E sen de küçüksün zaten, çıkabilirsin. Evet.
Ben büyüğüm.
Sen büyüksün ama yine çok büyük değilsin Yağmur. Ben daha büyüğüm ya. Aa, içine gir, içine. Hadi gir, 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 gir. Aferin. Aferin sana. Sığamadı Yağmur. Arkadaşlar Yağmur sığamadı. Ve buraya çok güzel bir kaykay yapmışlar.
Ay!
Rengarenk alfabemiz de yazıyor Yağmur.
He?
Alfabemiz bile var. Hadi. Burası sincap eviymiş kız.
He?
Burası sincap eviymiş. Burada sincap evi yazıyor.
Bak ne?
Aa, ayak izini bul.
Ayak izi bu.
Ha, o kedinin ayak izi. Değil mi?
Bak kuşun ayak izi.
Ha, kuşun ayak izleri de varmış. Bak buraya gel de seni şurada bir çekeyim, sincap ol.
Tamam.
İçeri gir. Hadi koş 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 koş. Ay Yağmur. Sen ne olacaksın şimdi? Kurbağa. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Bu
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Bu da kuyruk.
Yağmur, şurada bir şey daha var. Bak bak gel gel. Şuraya da koy bakayım kafana. Bak bak bak. Burada da çiçek oluyorsun, ağaç oluyorsun. Gel. Hadi ağaç ol, ağaç. Hadi gel ağaç ol.
Aç.
Evet Yağmur şimdi de ağaç oldu. Bak burada da fare, maymun ve tavşan var. Bunlar ne yermiş? Hayvanlar ne yer? Ne yerler Yağmur?
Hadi gel bu.
Ben de sokabilirim.
Hadi gel bulalım. Aa, burada da sincap varmış Yağmur. Burası. Hayır hayır olmaz. Oo, ne kadar yaramazsın Yağmur. Heh? Heh, aferin sana. Yağmur burası ne? Burası da ne? Baksana ya. Bu sincaplar da çok güzelmiş be. Aman. Aa, burada da bir şeyler varmış. Bak buraya da oyunlar yapmışlar Yağmur. Baksana nasıl oynanıyor bu acaba? Aa, bak böyle böyle dönüyor. Evet arkadaşlar, Yağmur'a bakalım. Yağmur ne yapıyormuş? Bu da bir çarkı felek gibi bir şey. Dönme dolap mı, çarkı felek mi? Oturmak için mi? Ne için yapmışlar, bir şey için. Ama ay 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 ay. Yavaş yavaş. Hoppala. Aferin Yağmur'a.
Arkadaşlar buraya bir akşam ambulans gelmişti.
Evet, buraya ambulans gelmişti çünkü bir tane çocuk rahatsızlanmış. O yüzden hadi gel biraz da tahterevalliye binelim.
Hasta olmuş.
Biraz da buna binelim, olur mu? Ay. Karar veremedi.
Kaçacağım annemden.
Kaçma, gel buna bindireceğim seni. Bir şey yok ki. İstemiyor mu?
Ben kaçtım.
Tamam o zaman sen kaç, ben de kaçayım senden. Olur mu? Evet, gel buraya. Heh. Hadi pin, ben seni uçurayım. Ay ağır olmuşsun artık, ben seni uçurmakta zorlanıyorum Yağmur kız. Ne kadar ağır olmuşsun sen ya. Ay. Ay yetişemiyorum ben sana. Ay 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 ay. Zor kaldırıyorum seni Yağmur. Gerçekten ağır olmuşsun sen. Ne kadar da büyümüşsün.
Bir tane daha ambulans gelecek.
Saç, saçların da büyümüş. Her yerin büyümüş senin ya.
Aa!
Ay bak da tepeye kaldırdım seni. Hop. Aa, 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 öyle yapılmaz ki ama. Giy terliklerini. Şimdi ben seni havaya kaldırayım. Ya da sen geç. Ne oldu biliyor musun? Yine kurbağa ol. Oradan da hoşça kal diyelim arkadaşlarına. Olur mu?
Hayır.
Hadi bir hoşça kal diyelim de sonra oyuna devam hadi. Sincap evine gir hadi. Hadi gel. Gel. Hayır hayır buraya. Kurbağa burada. Buraya gel. Buraya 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 gel. Buradan hoşça kal de. Hadi. Hadi o zaman bir kere daha kay. Tamam bir kere daha kay. Hadi bir kere daha kaysın Yağmur bu güzel kayaktan. Aferin. Hadi şimdi gel kurbağanın kafasına. Buraya kurbağanın kafasına gel kızım. Heh. Hayır çıkartma kafanı, çıkartma, çıkartma.
Niye?
Böyle bana bak sadece.
Arkadaşlar abone olmayı
Evet. Evet. Ay.
unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.